Kore'de tırnak yaptırmaya gidiyoruz. Tırnaklarımdan da anlamış olduğunuz üzere artık yenileme vaktim gelmiş. Hatta baş parmağım çatlamış iki yerden de. Ağlaya ağlaya gidiyorum çünkü bu modele bayılmıştım. Hemen rotamızı Myeongdong'a çeviriyoruz. Turistlerin gözdesi, her zamanki gibi kalabalık. Mekana girmekle beraber sadece tırnağımı değil, aynı zamanda 7 adımdan oluşan bir ayak bakımı yaptırmaya karar verdim. Çeşitli aromalardaki kokular, çiçekler ve tuzlarla beraber bakımımıza başladık. Gerçekten o kadar ihtiyacım varmış ki çok rahatladım. Ayaklarıma bakmayın, ücretsiz göstermem. Topuklarımı törpüledik ve ardından sıcak su ve birçok ürünle beraber yumuşamış ölü derilerimi kazımaya başladık. Fakat benden çok az çıktı. Kadın ayaklarıma çok temiz dedi. O yüzden mutlu oldum. En iyi iltifat <laughs> bence. Ayaklarım yumuşacık olduğuna göre artık asıl amacımız olan tırnağa geçiyoruz. Kendi çıkardıkları bu ayın dizaynları da o kadar güzeldi ki bir ara düşünmedim değil. Ama bu aralar puantiyeye birazcık takık olduğum için biz yine benim seçtiğim dizayndan devam ettik. Hemen tırnaklarımı temizleyip maniküre geçiyoruz ve hafif çatlayan tırnakları da onardıktan sonra sivrilttik ve dizayna geçtik. Biz direkt benim seçtiğim dizayna başladık ama hiçbir dizayn seçmeden de geldiğinizde zaten onların yapmış ve tasarlamış olduğu bir sürü dizayn oluyor. Ve çok uygun fiyatlara onları da yaptırabiliyorsunuz. En sevdiğim yanı da bu. Bu da tırnaklarımın bitmiş haliydi. Her yerde puantiye. Nasıl bulduk?